Mert Demir var. İstanbul'da Kadıköy'de e, oturuyor. Bana dedi Mutlu sen para bıyık yani isim koyalım. Dedim tamam fark etmez. İşte bekliyoruz yani konser planları var yani daha büyük olması için Mert de burada yerleşmesi lazım ki biz de burada Avrupa'da yani Almanya'da konserler.
Aha. Yani konserlerine sanatçı olarak katılacaksın bundan sonraki konserlere.
Tabii tabii aynen aynen öyle. E, gelmese de ben kendime bir arayış içindeyim yani oğlum.
Ama gelecektir kesinlikle değil mi? Mert Demir, sevgili Mutlu Çelik'i fazla bekletme.
De,
Böyle güzel bir sesi, böyle güzel bir ozanımızı beraberinde sen de onu da zirvelere taşı.
e, Dengbeji var, bir de Kürtçe de var, Türkçe de var yani.
Değil mi?
Daha yedi sekiz yaşındaydım, söylemeye başladım. Hatta sevgim var yani mesela bir gün söylemezsem yapamıyorum.
Evet sevgili izleyiciler, bir pazar gününde daha sizlerle birlikteyiz. Bugün yine Berlin'in Kreuzberg ilçesinde, hatta Kreuzberg'in tam göbeğindeyiz. Bugün muhteşem bir konuğumuz var. Berlin'in sevilen simalarından sevgili Mutlu Çelik bugün bizlerle. Hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ olun.
Öncelikli olarak Mutlu Çelik kimdir? İzleyicilerimiz biraz kendini tanıtır mısın?
Öncelikle ben seksen yediden beri Almanya'dayım, Bitlisliyim, Motki doğumluyum. İşte gastronomi hayatıyla kendimi yaşatıyorum. Böyle yani milletin arasına şarkılarımı söylüyorum, düğünlere gidiyorum, Bitlis'in düğünlerine gidiyorum, çağırıyorlar. Seviyorlar yani, milletin arasına sevildim.
Berlin'de de oldukça seviliyorsun. Hatta yanılmıyorsam Berlin'e
Berlin'de e, şimdi şöyle Berlin'de grup grup halde yani bay bayan gelip benden rica ediyorlar. Bize şarkı söyle. Ben de onlara her yerde değil bazen olumlu yerlerde söylüyorum gençlere şarkı. Sağ olsunlar beni seviyorlar yani gerçekten.
dengbejlik de var yanılmıyorsam, değil mi?
Dengbeji var, bir de Kürtçe de var, Türkçe de var yani. Üç bölüm var bunun.
Peki böyle tanınmış sanatçılarla ortak çalışmaların oldu mu şu ana kadar?
Mert Demir var. İstanbul'da Kadıköy'de e, oturuyor.
Hı hı.
Mert Demir de yani tanınmış bir sanatçı oldu artık. E, e, beğenilen, evet beğenilen bir sanatçı.
Oldukça beğenilen, tanınan bir sanatçı tabii ki. Hı hı.
Bir de burada Berlin'de kalmak istiyor yani bu işi yürütmek istiyor.
Hı hı.
Bana dedi Mutlu sen para bıyık yani isim koyalım. Dedim tamam fark etmez. İşte bekliyoruz yani bugün yarın. O da
Ortaklaşa bir şarkı yaptınız mı hiç? Söyledin mi ortaklaşa?
ortaklık yaptık evet yani kendi aralarımızda bir şey yaptık, deneme yapıyorduk.
Aha.
Yaptık yani hatta Kadıköy'de beraber yaptık.
Kaydını yaptınız mı?
Tabii tabii orada kayıt var.
Hangi şarkıyı seslendirdiniz beraber?
Orada şimdi hemen hemen iki sene olmuş. Yalnız o şarkıların isimleri şu anda kafamda değil.
Peki şarkının sözlerini biliyor musun?
Şarkıların sözlerini orada söyledik şarkıları işte onu şu anda kafamda değil.
Aha, evet. Ha tamam peki.
O anda kafamda değil.
Peki senden <clears throat> böyle seyircilerimiz sesini de duysunlar. Böyle ufak bir dengbejliğini yaşayalım mı hep birlikte?
E tabii tabii öyle bir ufak bir söyleyeyim müsaadenizle.
Buyur. Mikrofon sende.
Aklım lolim lolim Melo, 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 melo. ولا زيا مالي مبارك ردان نال زوزان دقاق الملو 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 آخ الملو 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 ليل ملو لي مقريانو از سیرا براملو گلا براملو الملو آخ الملو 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 آخ الملو الملو الملو. Hani diyorlar değiştir değiştir, değiştireceğim.
Tabii buyur, buyur.
Delalim vay delal, delalim vay delal, delalim vay delal, o delalim vay delal. Delal dilim sevabu derim alabamim peyabu delalim vay delal. Ah delalim vay delal, delalim vay delal, o delalim vay delal. Devri şu dilim sevabu derim alabamim peyabu. Ah delalim vay delal, delalim vay delal, o delalim vay delal.
Yüreğine sağlık. Ee, önümüzdeki konser planları var mı?
Teşekkürler.
Önümüzdeki aylarda, bu yıl içerisinde.
Konser planları, işte konser planları var yani daha büyük olması için Mert de burada yerleşmesi lazım ki biz de burada Avrupa'da yani Almanya'da konserler, tabii tabii aynen aynen öyle.
Aha. Yani konserlerine sanatçı olarak katılacaksın bundan sonraki konserlere.
Öyle bir niyetimiz var Allah nasip ederse işte bakarız.
Türkiye'de nerelerde konser veriyorsun? Hangi kentlerde?
Şimdi Türkiye'de Bitlis yani Motki etrafımız en az otuz hane fazla da köyler var orada.
Hı hı. Hı hı.
O köylerde bütün köylerine ben gidiyordum yani.
Hı hı.
Düğünlere gidiyordum, şarkı söylüyordum.
Hı hı.
Daha o zamanlarda bir blor vardı, bir de şey davul vardı.
Hı hı.
O zaman onu vuruyorlardı. Bir de mesela hani düet söylüyorlar ya, böyle garanti olarak düet söylerken birisi söylüyor, birisi çeviriyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Böyle sıradan gidiyor yani. Öyle yani.
Peki bunun eğitimini aldın mı yoksa doğuştan gelen bir yetenek mi?
Şimdi benim daha yedi sekiz yaşındaydım, söylemeye başladım. Hatta sevgim var yani mesela bir gün söylemezsem yapamıyorum. İlla ki söylemem.
Terapi de bir nevi değil mi?
Tabii kendi kendime söylüyorum.
Kendine insana iyi geliyor şarkılar ya da söylediğin eserler.
Evet hani diyorlar, evet hani diyorlar yani müzik insanın ruh gıdasıdır.
Ruhun gıdasıdır.
Evet.
Yani seviyorum, gerçekten seviyorum.
Yani bir beslenme gibi, iyi bir şekilde bizi besliyor müzik.
Tabii tabii. Mesela bir şarkı sevdiğin zaman bir hafta on gün o şarkıyı ezberliyorum yani.
Hı hı.
Ve o kadar çok ki mesela Kürtçe, Türkçe sayısı bilmiyorum.
Hı hı.
O kadar fazla var.
Peki ileriye dönük projelerin neler? Neler yapmak istiyorsun? Müzik alanında gelmek istediğin bir yer var mı?
Bağlı. Şimdi daha beklemedeyim yani Mert Demir'le beklemedeyim.
Hı hı.
Artık sonuç ne verir tamamen e, bilmiyorum. Şu anda kendi durakları İstanbul'da Kadıköy.
Hı hı.
E, gelmese de ben kendime bir arayış içindeyim yani olur.
Ama gelecektir kesinlikle, değil mi? Mert Demir, sevgili Mutlu Çelik'i fazla bekletme.
De
Böyle güzel bir sesi, böyle güzel bir ozanımızı beraberinde sen de onu da zirvelere taşı, değil mi?
e, e, aynen aynen. Öyle öyle.
Peki Türkçe olarak da okuyorsun yanılmıyorsam.
<coughs> Kürtçe he.
Türkçe, Türkçe olarak da okuyorsun. Türkü daha çok galiba.
Ve tabii Türkçe de var.
Yöresel türküler mi?
Yani Türkçe de var, Kürtçe de var. Hangi isterseniz.
Bir tane Türkçe alalım istiyorsa. Kısa bir parça.
Dam üstüne çilseler, Leyli de yar, loylu da yar, loy loy loy. Bilmem yarim kim sever, aleylim nenni de kınalım, nenni de belalım, nenni de nenni. Onu bir sevdiği var, Leyli de yar, loylu da yar, loy loy loy. Günde on çeşit giyer, aleylim nenni de kınalım, nenni de belalım, nenni de nenni. Günde on çeşit giyer, aleylim nenni de kınalım, nenni de belalım, nenni de nenni. Adaşını aldırsalar, Leyli de yar, loylu da yar, loy loy loy.
Loy loy loy.
Yılanı öldürseler, aleylim nenni de kınalım, nenni de belalım, nenni de nenni. Yılanı öldürseler, aleylim nenni de kınalım, nenni de belalım, nenni de nenni. Küçükler yar seveni, Leyli de yar, loylu da yar, loy loy loy. Cennete gönderseler, aleylim nenni de kılalım, nenni de belalım, nenni de nenni.
Cennete gönderseler aleylim nenni de kınalım, nenni de belalım, nenni de nenni.
Derseler al elim nenni de belalım nenni de lım nenni de nenni. Evet, sohbete doyum olmuyor ama son bir soru daha sorayım.
Evet buyurun.
Ee, kendini önümüzdeki beş yıl içerisinde nerede görüyorsun?
En son beş yıl içerisinde.
beş yıl sonra nerede görüyorsun?
Şimdi bende ilerleme var.
Hı hı.
Yani her bakımda ilerleme var. Mesela benim çalıştığım yerde bütün yerde yeteneklerim öndedir.
Hı hı.
Ondan sonra şimdilik e, tabii ki ben çalıştım yani. Çalıştım. yirmi sene falan burada Almanya'da çalıştım. Ama bundan sonra kendime bakıyorum. Yani çalışıyorum. Ayda bir hafta, beş gün öyle çalışıyorum, yeter bana.
Peki biz de seni izlemeye devam edeceğiz bundan sonra. Seni takip etmeye de devam edeceğiz.
Teşekkür, teşekkür ederim Hakan Bey.
Bu güzel sohbet için çok çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim Hakan Bey.
Ee, pek yakında yeniden buluşacağız umarım.
İnşallah.
Belki Mert Demir geldiğinde birlikte yine ortak bir e, masa etrafında güzel bir söyleşi gerçekleştiririz.
Tabii ki, tabii ki.
Katıldığın için programıma çok çok teşekkür ediyorum.
Sağ olasın. Teşekkür ederim, sağ olasın.
Evet sevgili izleyiciler, bir programın daha sonuna geldik. Bu sohbetimizi burada noktalıyoruz. Önümüzdeki pazar günü yine aynı saatlerde farklı bir konukla yeniden sizlerle buluşmak dileğiyle, sevgi ve saygıyla hoşça kalın.
Peçoke cane hati cihane necbo merene jebo cihane. Peçoke cane hati cihane necbo merene jebo cihane.